Bu sene bir değişiklik yaparak 3 ilde, 3 büyük ilde bu festivali, Teknofest'i gerçekleştiriyorlar. Önemli bir ayağı da İzmir'de gerçekleştiriliyor. Şu anda 10 binin üzerinde yarışmacı müracaat etti. İzmir'de ciddi bir genç nüfus var. Bizim de umudumuz, geleceğimiz onlar. Ve İzmir'in diğer Türkiye'deki diğer illerden ayrıştığı bir nokta var. Ben bunu hep ifade ediyorum. İzmir gelişiyor ama diğer illerden ayrışarak inovasyon, bilişim ve yazılım alanında özellikle bazı alanlarda yazılımın çok hızlı gelişiyor. Bu anlamda bunu daha hızlandıracak bizim bir mottomuz var, bir klişemiz var. Ankara siyasi başkent, İstanbul ekonomik ticari başkent, İzmir'de teknolojik başkent olsun diyoruz. Buna dair de çalışmalar var zaten. 4-5 tane teknokentimiz var. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitümüz var. Dolayısıyla teknolojiyle ilgili daha önce yaptığımız çalışmalar da var bizim. Tek İzmir'i gerçekleştirdik. İlk defa Tek İzmir'i gerçekleştirdik. Şimdi Teknofest'i gerçekleştiriyoruz. İzmir'de teknoloji serbest bölgesi kurmayla ilgili bir fizibilite çalışması yürütülüyor. Genç kuşaklar belirttiğim gibi bizim ülkemizin umudu, geleceği ve onların bu alanda iyi yetiştirilmesi çok önemli. Teknolojiyle ilgili teknolojiyi üreten, kullanan değil yani bir takım yazılımları alıp kullanan değil, hem hardware'ini hem software'ini kendisi geliştiren, keşfeden, icat eden gençler bize lazım. TEKNOFEST de işte bunun zemini, bunun o vasatını oluşturuyor, ortamını oluşturuyor gençlere. İzmir'de 800 bin civarında gencimiz var. Lise ve daha aşağı öğrenimde devam eden. 200 bin civarında da üniversite öğrencisi var. Yani 1 milyon, 4,5 milyonun 1 milyon, yani nüfusun dörtte biri 20'li yaşların altında. Yani 10'lu yaşlar ve 20'li yaşların başındaki gençler bunlar. Ve bunlar bizim geleceğimiz, umudumuz ve bunların ilgi alanı çok bize göre daha fazla bu alana konsantre olmuş durumda, yoğunlaşmış durumda. Onlara böyle bir ortam sağlamak için onları teşvik etmek, onların ülke gelişimiyle ilgili, bu şehrin gelişmesiyle ilgili odaklanmalarını sağlamak için iyi bir imkan ve fırsat olacağını değerlendiriyorum. Bütün kurumlar eşgüdüm içinde 2-5 Mart'a hazırlanıyoruz. İnşallah çok güzel bir festival olacak. Ben buradan bütün gençlere de gerek yarışmacı olarak gerek de ziyaretçi olarak oradaki ülkemizin gençlerinin ulaştığı seviyeyi görmek açısından gelmelerini tavsiye ediyorum.
Her şeyde aziz Ayan nedir bin
Gerçekten Türkiye'miz için gurur dolu bir anı birlikte yaşıyoruz.
Her saniyesinde cesaret, güzellik ve estetik içeren tabloyu gökyüzüne çizen yıldızlarımız sizleri en güzel sesle, özgürlüğün sesi, jet sesiyle selamlıyorlar.
All the money, never messy, always clean.
Yürekler ağza getirirken gözleri dolduran, yerleri titreten bu ses bizler için gururun, başkaları için ise korkunun sesi. Solo Türk Rudder Kick selamlamayla huzurlarınızda.
Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.